Bu videoda üçgenin kenarlarından birine paralel olan bir doğrunun diğer iki kenarı orantılı bir şekilde kestiğini ispatlayacağız. İsterseniz videoyu durdurun ve ispatı kendi kendinize yapmayı deneyin. İspat için bu şemayı kullanabilirsiniz. Hadi bakalım. Evet, bu şemayı inceleyerek başlayalım. Bir bakalım, E D doğru parçasının C B kenarına paralel olduğunu biliyoruz. Hemen not edelim. E D doğru parçası paraleldir C B doğru parçasına. Burada bahsedilen üçgenin kenarlarından birine paralel olan doğru ya da doğru parçası E D doğru parçasıdır. Buradan, yani şemada verilenlerden yola çıkarak bu doğru parçasının üçgenin diğer iki kenarını orantılı bir şekilde kestiğini ispatlamamız gerekiyor. Bu üçgenin orijinal kenarının kesen doğru parçasının bir tarafında kalan uzunluğunun diğer tarafında kalan uzunluğuyla oranının her iki kenar içinde orantılı olması anlamına geliyor. İsterseniz bu söylediklerimi yazayım, belki biraz daha anlaşılır olur. Bakın, bu üçgeni ele alacak olur isek A E doğru parçasının uzunluğunun E C doğru parçasının uzunluğuna olan oranının A D doğru parçasının uzunluğunun D B doğru parçasının uzunluğuna olan oranının e, eşit olmasını istiyoruz. Ya da bunun doğru olup olmadığını bulmamız lazım diyeyim. Ee, burada yazan ve bu yazdığım ifade birbirine denktir. Bunu ispatlamak için A E D üçgeni ile A C B üçgeni arasında bir benzerlik olup olmadığına bakacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Bu iki doğru paralel olduğu için A C doğru parçasının bu iki paralel doğrunun keseni olduğunu düşünebiliriz. Bu da bu iki yöndeş açının eş olduğu anlamına gelir. Yazıyorum. bir numaralı açı ile üç numaralı açı eştir. Bu eşliğin sebebi ise yöndeş açılar olmalarıdır. Ek olarak iki numaralı açının da dört numaralı açı ile eş olduğunu biliyoruz. Bunun sebebi de aynı. Hemen not edelim. iki numaralı açı ile dört numaralı açı eştir. Sebebi de yöndeş açı olmaları. Anlaştık mı? Bu defa söz konusu olan farklı bir kesen A E D ve A C B üçgenlerini incelediğimizde eş olan iki yöndeş açı çiftine sahip olduklarını görüyoruz. Elimizde eş olan iki yöndeş açı çifti olduğunda açıların hepsinin eş olduğu sonucuna varabiliriz. Hatta durumun bu olduğunu görmemiz de mümkün. İki açı yeterli ancak elimizde eş olan üç açı var. Bakın, B A C açısı iki üçgenin ortak açısı. Buna bağlı olarak da A E D üçgeni ile A C B üçgeninin açı açı benzerliğine göre benzer olduklarını söyleyebiliriz. Benzer olduklarını bulduğumuza göre bir orantı da oluşturabiliriz. Bu benzerliğe göre A E doğru parçasının uzunluğunun bu kenarın tamamına, yani A C doğru parçasının uzunluğuna oranı, A D doğru parçasının uzunluğunun A B doğru parçasının uzunluğuna oranına eşittir. Bunun bir sonucu olarak da A E'nin bir bakalım. A C A E artı E C olduğuna göre buraya A E artı E C yazıyorum. Eşittir A D bölü A B de A D artı D B'ye eşittir. Şimdi bu ifadeyle oynayarak buradaki ifadeyi elde etmem mümkün olabilir mi? Ekranı biraz aşağıya kaydırayım. Burada çapraz çarpım alırsam bu ikisini de bu iki payda ile çarpmış olurum. Hemen yazıyorum. A E doğru parçasının uzunluğu çarpı A D artı D B doğru parçalarının uzunlukları eşittir. A D doğru parçasının uzunluğu çarpı A E artı E C doğru parçalarının uzunlukları. Parantezleri de açalım. A E çarpı A D artı A E çarpı D B eşittir. A D çarpı A E artı A D çarpı E C. Acaba bir sadeleştirme var mı? İki tarafta da A D çarpı A E var. Bunun için iki taraftan A E çarpı A D'yi çıkarabiliriz. Böylece geriye ekranı biraz aşağı kaydıralım. Şunu baştan yazayım. A E çarpı D B eşittir A D çarpı E C. Bunların hepsi doğru parçalarının uzunlukları. İki tarafı E C'ye bölelim. Buraya E C gelir. Bunlar da sadeleşir. İki tarafı bir de D B'ye bölersem bunlar sadeleşir ve buraya D B gelir. Buradaki ifadeyle oynadığımızda A E doğru parçasının uzunluğunun E C doğru parçasının uzunluğuna oranının A D doğru parçasının uzunluğunun D B doğru parçasının uzunluğuna oranına eşit olduğunu bulduk. Tam da ispat etmek istediğimiz durum. Üçgenin kenarlarından birine paralel olan doğru, diğer iki kenarı orantılı bir şekilde keser.